Hakem işaretini verdi. Karşıyaka M K Ankaragücü maçına konuk takımın vuruşuyla başlandı. Bedirhan kullanacak taç atışını ev sahibi ekipte. Mert Yusuf Torlak orada top kaybı. Ankaragücü etkili geliyor. Sirojittin Aslan Akulov'un vuruşunda top dışarı çıkıyor. Mesut Kesik. Diego Coelho. Hayrullah koşu yaptı. Diogo ceza alanına doğru. Abdülkadir girdi araya. Dönen topu Alper kazandı. Tek top oynadı. Ali Kaan. Ali Kaan Güneren. Sifas kendini göstermişti. Hayrullah oynadı. Ali Kaan, Hayrullah tek top, savunma girdi araya. Pres devam ediyor. Hayrullah kazandı topu. Hayrullah şimdi Sifas'a. Renaldo Sifas içeride. Sifas içeriye çevirdi. Kale sahası içi gol pozisyonu son anda. İsmail Güner'den kritik müdahale. Maçtaki ilk köşe vuruşunu M K E Ankaragücü kullanacak sağ taraftan. Nico Schulz. Tekrar Cem Türkmen. Solda Kevin Varga var. Derinlemesine gönderdi. Sifas içeride. Sıyrıldı. Sifas kaleci. Jamaikalı forvet Renaldo Sifas burada kurtardı İsmail'den. Kaleci Hasan Sürmeli iyi çıkardı topu. Gökhan savunmadan İsmail ve Abdülkadir geldiler. İçerisi hareketlendi. Bedirhan ön direğe doğru orta. Kafa vuruşu Diogo'dan. Topun indiği yerde Aygün. Aygün'ün pası hatalı. Şimdi karşı atak şansı. Sifas gidiyor. üçe iki pozisyon. Sifas sağından attı, solundan geçti. Sifas kaleciyi de geçti. Sifas. Müthiş bir gol. Renaldo Sifas. Rakip kalede gol ararken kendi kalesinde golü gördü Karşıyaka. Aygün'ün kaybettiği top. Bir anda Renaldo Sifas'a geldi. Sifas orada rakibinin sağından attığı, solundan geçti. Kaleci Hasan da sıyrılıp geçti ve topu boş kaleye yuvarladı Sifas. Sifas vücudunu kullandı ama topu alamıyor. Şimdi karşı atak şansı Bedirhan'la geliyor Karşıyaka. Bedirhan gidiyor. Bedirhan ortası uzak tarafa doğru. Çağatay'ın kafa vuruşu. Kaleci Bahadır Güngördü. İşte Bedirhan'ın ortası. Çağatay, kaleci Bahadır. Kevin Varga. Paraleli bıraktı. Cem Türkmen. Sifas şut şansı. Sifas. Savunmadan sekti Ali Kaan. Dönerek vuruşu. Son temas savunmadan korner. Ali Kaan Güneren estetik bir vuruş denedi. Savunmadan dışarı çıktı.
Bedirhan. Merkeze doğru taşıdı topu Bedirhan. Şimdi Mert Torlak kaybetti. Sıra çaldı Sifas bomboş. Sifas gol pozisyonu. Sifas kapandı önü. Varga vurdu dışarıya. İkinci gole çok yaklaşıyor Ankaragücü. Sıraç, Sifas, Kevin Varga out. Bedirhan Altunbaş, İsmail. Riskli bölgeye Ali Kaan girdi araya. Ali Kaan kurtarırsa tehlike olur, kurtardı. Şimdi pas Sifas'a. Savunma, ters bir vuruş, kaleci Bahadır. Berat. Pas hatası geldi orada Gökhan'dan. Cem Türkmen vuruyor dışarıya. Yine savunma hatası bu kez Gökhan'dan. Uzun gönderdi Gökhan Yasin'e doğru. Bedran düzeltiyorum. Nico Schulz vücudunu kullandı. Bedran hakeme baktı, oyun sürüyor. Cem'i pası şimdi Kevin Varga aldı. Kevin Varga. Varga Sifas'a. Sifas çaprazdan dışarıya. Berat Şahin. Bedran Schulz karşısında. Bedran Bedirhan'a bıraktı. Bedirhan ortasını yapıyor. Gelişine bir vuruş dışarıya. Mert Yusuf Torlak isabetli vuramıyor Mert. Ancak isabetli vuramadı. Bu topu çeviremiyor Mert Yusuf Torlak. Hatalı pas. Faul yok dedi hakem. Varga gidiyor. Varga ceza alanında. Varga vurdu. Top dışarıda. Nico Schulz. Bedran Schulz mücadelesi. Son anda dokundu Schulz. Berat. Mert Torlak. Bedran içeride. Gol pozisyonu olabilir. Bedran çevirdi. Bir vuruş dışarıya. Yasin Ozan inanılmaz bir pozisyondan yararlanamıyor Yasin. Bir anlaşmazlık orada. Mesut. Şimdi Cem Türkmen sol tarafı gördü. Orada Efkan Bekiroğlu baktı kaleye. Efkan vurdu. Kaleci Hasan. Bir anda savunmadan seken top yön değiştirdi. Etkili vurdu Efkan. Hasanlı Sürmeli. Bedran Ekin. Bedran. İshak'a gelmedi. Top kaybı Bedran'dan. Orta sahalar çok hızlı geçilmeye başlandı son bölümde. Efkan Bekiroğlu. Efkan Bekiroğlu. iki sıfır oluyor. Kupada ilk golünü atıyor. Toplamdaysa beşinci golü. Ligde dört golü vardı. Efkan Bekiroğlu'nun yer kaybetti. Cem aradan, onun da pası rakibe gidiyor.
Mert Torlak. Enes. Enes Nalbantoğlu. Yerde kaldı, oyun sürüyor. Sifas tek başına. Renaldo Sifas karşı karşıya. Renaldo Sifas ayak koyan Abdülkadir. Devam eden pozisyon sonrasında Sifas. Hayrullah. Aradan pası Cem. Ayağının altından kaçırdı. Şimdi Ali gidiyor. Ali Gale gidiyor. Ali karşı karşıya. Ali vurdu, gol. doksanıncı dakika. Kariyerinde üç sezon Ankaragücü forması giydi. En son iki bin on altı iki bin on yedi Ankaragücü'ndeydi. Eski takımına karşı attığı golden sonra daha fazla sevinmedi Ali Gayla. İsmail tekrar topu kazanma çabasında. Faul yaptı İsmail ve son düdük geldi. Süleyman Bahadır maçı bitiren düdüğünü çalıyor. Ankaragücü Karşıyaka'yı deplasmanda iki bir mağlup ediyor.